Evet, Pak Ou mağarası için yola çıktık. Tekne kiraladık. Tekne böyle güzelce yola şimdi çıktık. Süre dört buçuk saat dediler. Bilmiyorum ne yapılıyor dört buçuk saat. Sanırım gidiş ve geliş yolları birer saat, iki saat yolda geçecek. Ee, teknenin iç kısmı bu şekilde. Alice için de uygun. Etrafı güvenli. Alice! Alice! Su seviyesi de bayağı yakında. Laos'taki bu son gezimizin en kötü anısı ise Kadir Baba'nın telefonunu Mekong Nehri'ne düşürmesi oldu. Telefondan çok fotoğraf ve videolarını kaybetmek üzücüydü. Evet, Pak Ou mağaralarına geldik. Yaklaşık bir buçuk saatlik yoldan sonra şimdi çıkıyoruz.
Tamam mı? Bakarım ben de yarı yoldan dönerim gerekirse. Bir daha ekstra bilet almadığımıza göre.
Mekong Nehri kıyısındaki bu etkileyici mağaralar binlerce Buda heykeliyle dolu ve yüzyıllardır Budist keşişler tarafından ziyaret ediliyor. Pak Ou, Tam Ting ve Tam Tuang olarak iki ana mağaradan oluşuyor. Tam Ting gördüğünüz ve daha küçük ve kolay erişebilen ilk mağara. İçi yüzlerce Buda heykeliyle dolu. Tam Tiang ise daha büyük ve derin bir mağara. Yaklaşık on dakika yürüyüş mesafesinde. Burada da daha fazla heykel ve mistik bir atmosfer var. Mağaralara ulaşmak sadece Mekong Nehri'nde yapılacak bir tekne yolculuğuyla önerilir. Pak Ou mağaraları, Laos'un zengin tarihi ve kültürel mirasını keşfetmek için mükemmel bir yerdir. Burada dört bin küsür Buda heykeli varmış. En eski dini yerlerden biri. Özellikle sanırım Nisan ayları bunların yeni yıl ayı olduğu için daha bir kutsal alan oluyor. Burada iki mağara varmış. İkinci mağara yaklaşık iki yüz yetmiş tane basamakla çıkılıyor. Şimdi Begüm'le birlikte oraya doğru yürüyoruz. Bebek uyuyor. Ee, Ayten anne, Kadir Baba da ilk mağaraya baktılar. Şimdi bota dönüyorlar. İkinci mağaranın girişi. Tabii ki yorulduk.
Begüm de aşağıdan geliyor. Evet, burası daha büyük. Genişçe bir alan var. Tabii dışarısı sıcak. Ben de çabuk terliyorum. Yine terledim çıktım ama. Şu işaret Budizmin simgesi. Zaten şu Buda heykellerin kafasında da o işaret var. Mağara ziyaretinden sonra pirinç şarabı ve pirinç viskilerinin üretildiği köye uğradık. Burası şarap köyüymüş.
Viski, viski.
Viski köyü.
Viski.
Viskiyi buradan yapıyor. Buradan damıtıyor.
Şey, pirinçten mayalandırıyorlar bak.
Şurada ısıtıyor bak, boru gidiyor. Şuradan bir yerden ısıtılıyor.
Damıtma.
Ha, şuradan ısıtıyor, yukarı çıkıyor.
Pirinçten.
Sonra iniyor yani. Buraya gelen ilk Türkler de olabiliriz bu arada. Bu köy Mekong Nehri kıyısında yer alır ve geleneksel Laos viskisi yani Lao Lao üretimiyle ünlüdür. Bu köyde yerel halkın nasıl viski ürettiğini görebilir, hatta tadına bakabilirsiniz. Ayrıca köyün zengin kültürel mirasını keşfedebilir ve el yapımı ürünleri satın alabilirsiniz. Laos'un bu otantik köyünü ziyaret etmeyi unutmayın. Alice, burayı sevdin mi bu köyü? Güzel mi burası? Ha?
สวยดีเด้อ three dollar two
Bak bak burada kadınlar satıyor. Hmm, look she is doing. Ha? Aynen. Boyama yapıyorlar. Evet, Luang Prabang'ın sonuna geldik. Artık buradan Bangkok ile devam edeceğiz.
Evet, köyde gezdik gezdik. Şimdi geri dönüyoruz değil mi Alice? Bence.
Anneanne tutsun mu elini? Anneanne elini.
Müzeye önce gidelim şuna. Şu tarafa bakayım.
Merdivenleri gözümüze
Çıkarken buna gireriz ya. Evet, son durağımız Bangkok'a doğru gidiyoruz. Uçağa.
Yıkılmadık, ayaktayız.
Evet, uçağa yürüyerek gidiliyor. Havaalanları küçük. Uçağımız şöyle planör tipi. Buraya zaten küçük uçak giriyor. Kadir Baba, Ayten Anne de geliyorlar. Son durağımıza doğru yol. Her şey yolunda gitti. Aris biraz hastalandı. Onun dışında her şey normal. Niye duraksıyorsun?
Bacaklarım güzel çıksın diye.
Bacaklarını çekmedim. Şimdi mağaraya doğru gideceğiz.
Ya çocuk böyle bir yerde giderse ben atlayacağım.
Ne acıyor? Peki böyle bir turumuz daha yok ya.
Bir havuz olur, bir şey olur. Aklımda olsun. Senin atlaman gerekiyor.
Senin soğukkanlılığına bağlı Begüm. Sen çok soğukkanlı değilsin.
Ben atlayacağım ve
Dünyada müşteri var ha.
Evet, bütün köy katılıyor.
Bir aylık çocuklarda böyle bir kutlama oluyormuş.
Baksana kızlar mızlar pırıl pırıl.
Çocuğu göremedik.
Şu var. Bilmem ben şu yani pembeyi beğendim yani.
Bunu da ben alacağım. Sen Ayten seç.
Hoş bu.
Hı.
Bak şu da hoş baba. Şu güzel. Şu güzel. Yani biraz Türk renkler var. Şu nasıl? Şu olsun.
Hı?
Ne dersiniz?
Tamam, üç tane alalım, şuraya alacağız
Ben.
Bunda leke var. Bir bakın da bunda leke var.
Sen hangini aldın? Sen hangini aldın? Ha, bunu mu aldın sen?
Hı hı.